Merhaba arkadaşlar. Şimdi genelde hepimizin yaşamış olduğu bu bataryalara taktığımız spiralli musluk başlıklarındaki su kaçırması, hortum patlaması olayının tamirini anlatacağım size. Örnek olarak bir açıyorum, gösteriyorum. Bakın görüyorsunuz. Buralardan çıkıyor sular. Şimdi bunu açtıkça daha da fazlalaşıyor. Ben bunu tamirini size göstereceğim. Çok kolay bir tamiri var. Şimdi bunu sökene kadar donduracağım biraz videoyu. Şimdi arkadaşlar bu bizim spiral başlığımız. Bunu söküyoruz. Sonra şimdi benim kullandığım bazı yöntemler var. Ben böyle bir de alet çantam şeyim var. Kullandığım aletler var. Şimdi bakıyorum hangi tarafından çıkaralım diye. Burayı kullanmışız. Bunu buraya hafiften vidalıyorum. Biraz vidaladıktan sonra bunu fazla vidaladığınız zaman bunu yırtıyor. Şimdi ben bunu daha önce de tamir ettim. Zor takılmıştı. O yüzden biraz zor çıkacak. Bunlar tabi daha önceden bunu bilmediğimiz için attığımız spirallerin başlıkları. Bir de şöyle mobilya parçası birleştirmekte kullanılan bir şey var. Bu ince dişli olduğu için genelde bunu kullanıyorum. Ama bu zorluyor. Çünkü biraz sert, zor takmıştık şeyini. İşte böyle arkadaşlar. Bu şekilde çıktığı zaman bunu buradan kurtarıyoruz tekrar. Şurasını falçatayla düzeltelim. Çünkü taktığımız zaman su kaçırmasına sebep olmasın. Çok dikkat edin çünkü fazla taktığın vidayı fazla zorladığınız zaman burasından kesiyor. Şimdi bu tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Burası daha kolay çıkacak. Çünkü arkasında bağlayan bir şey yok.
Evet. Bizim hasarlı hortumumuz bu. Şimdi bakıyoruz neden diye. Neyse şu an incelemem uzun sürebilir. Bunları bundan çıkarıyoruz. Biraz sulu oluyor işimiz ama. Şimdi arkadaşlar işin püf noktası burada. Bakın ben daha önceki spiral şeylerde banyo duş spirallerinden çıkardığım hortumları patladıkları yerden kesiyorum. Bakın bu hortumları kullanıyorum tamirde. Şimdi ölçüyorum ne kadar? Buraya kadar, buradan da buraya kadar bunu kesiyorum. Fazla parçayı buraya bırakıyoruz. Şimdi bir de kablom var arkadaşlar benim. Bakın bu kablo benim kılavuzum. Şimdi bunun ucunu hafiften topuz yapıyorum. Çünkü hortumun içerisine tutulması kolay olsun diye. Şimdi bu hortumun bir ucundan bunu içine sokuyorum böyle. Şu şekilde. Sonra arkadaşlar bakın bundan başlıyorum kablodan. Hortuma doğru böyle sararak geliyorum. Fazla ileriye gitmeyin çünkü esnettiğiniz zaman çok çekmek zorunda kalırsınız hortumu. Şu ucu da belli olsun biraz şöyle şey yapalım ki çıkarırken kolay olsun.
Şimdi bu hortumu biz bu geniş olan yerden değil de bu taraftan sokacağız. Onun da bakın karıştırmayın. Bunun buna olması mümkün değil. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bu buna bir, hepsinin farklı şeyleri. Bunu çekerken biz hortumun diğer ucuna da bunu takıyoruz. Sonuna kadar gitsin. Bakın bu şekilde bunu takıyoruz. Şimdi benim bir de o kabloyu çekmek için kullandığım kılavuz telim var. Bu. Ona da şöyle bir bant koparıyorum. Şu şekilde. Yani burada uğraşmamıza gerek yok. Çıkarıp da yapabiliriz. Ben göstermek amacıyla yaptım bunu. Şimdi bunu buradan şöyle bir bantlıyoruz. Buradan yanlış tarafı takmayalım diyorum. Bunu buradan çektim arkadaşlar. Kılavuz kablomuz kaldı yarıda. Şimdi biraz buradan zorladığımız zaman bu kısımdan kablonun ucu zaten gelmiş. Karga burnu yardımıyla şuradan tutuyorum. Bakın zorlayınca çıktı. Aslında bu beyazdansa şu siyah lastikler daha iyi aslında. Biz neden bundan yapmadık siyahtan? Beyaz biraz sert. Siyah esniyor. Yani bu esnemesi şey için de su, sıcak suda soğuk suda basınç yaptığı zaman esnemesi lazım ki çabuk koparmasın. O açıdan da aslında iyi bir şey. Bunları yaparken arkadaşlar elinize dikkat edin. Ben bir çalışma matı kullanmadığım için böyle amatör olarak bizi herkes bilgi sahibi olsun, boş yere masraf olmasın diye bunu yaptım.
Şimdi tekrar bunu buraya takıyorum. Bantla yaptığım işlevi. O bantın kopmasının sebebi de arkadaşlar şimdi birçok malzeme kalitesiz. Bunun içerisinde şimdi pas yapan yerler var. O yerler tabi içme suyuna veya musluk şeyine karışmıyor ama burada bu hortumu falan çekerken o paslı yerler sıkıntı yaratıyor. Yani pürüzlü olduğu için sıkıntı yaratıyor. Şimdi ben bunu tekrar buna da bantlayacağım. Aslında uzun kablo kullanabilirim de kablo katlanıyor. Böyle bir yöntem buldum. Bu kolay geldi. Bunu yapıyorum ben de genelde. Şimdi bir de demire kadar saracağız ki şu ucundaki kablonun ucu açık kaldığı zaman bu sefer içeride takılacak. Evet. Nereye, hangi tarafı taktığımızı karıştırmamak için şimdi şu önce kalabalıkları şöyle bir kenara alayım. Sizin de kafanız karışmasın. Bu parçayı kullanmayacağız daha. Bunu da kaldırıyoruz. Böyle çekeceğiz. İnşallah kopmadan gidecek. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi kopmadan gitti. Burayı elimle bastırıyorum. Gördüğünüz gibi burası oldu. Sıkıntı yok. Şimdi gelelim buraya. Benim bir tane de mandalım var burada. Çamaşır mandalı. Bunu ne için kullanacağımı göstereyim size arkadaşlar. Bunu çektiğim zaman bu bantı falan alırken kaçmasın diye lastik. Öyle bir yöntem buldum.
Şimdi bu kısmı bunu takıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tamir ettiğimiz başlığı yerine taktık. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Akıyor. Yani bu kadar olay. Bunu yapıp sizinle paylaşmak istedim. En azından şu an bir tanesi tahminen 70 lira civarında. Ben aldığımda 35 liraydı. Bundan 3 tane attım. Bilmedi, o zaman aklıma gelmediği için. Bu da tabii 3 tanesi bugün 110 lira falan civarında bir şey yapıyor. Az para değil arkadaşlar. Yani şöyle bir ekonomik krizin olduğu durumda 10 liranın bile hesabı, 5 liranın bile hesabı yapılırken bu tür şeyleri evimize yapabiliriz. Yenisini almamıza gerek kalmadan. Çünkü gördüğünüz gibi her şey sağlam. Bu çöpe atılacak veya işte ne bileyim kullanılamaz diye artık çıkarılıp atılacak bir şey değil. Son derece de şık ve düzgün bir şekilde duruyor yerinde. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yardımım olur.